Değerli arkadaşlar merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bugün sizlerle birinci dönem ikinci yazılı sorularımız üzerinde duracağız. Sınava en güzel şekilde hazırlanacağız inşallah. Hemen sorularımıza geçelim. Aşağıda verilen cümlelerdeki yazım yanlışlarını düzelterek yanlarına yazın. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada yan yana gelince tüm üzüntüm geçti derken yan yana kelimesi ayrı yazılır. Türk Dil Kurumu imla kılavuzuna göre. Dolayısıyla yan yana kelimesini ayıracağız. Herhangi bir ses düşmesi ve türemesi de olmuyor, dikkat edin. Dolayısıyla bunu bu şekilde yazıyor. Hiçbir şey derken hiç bir şey. Burada bir belgisizlik oluşturuyor arkadaşlar. Dolayısıyla ayrı ayrı söylendiği zaman sıfat tamlamasına olumsuz etki ediyor. Dolayısıyla Türk edebiyatında, Türk dil bilgisinde arkadaşlar yazım kılavuzunda hiçbir kelimesi bitişik yazılması gerekiyor. Dolayısıyla hiçbir şey şeklinde ifade etmemiz gerekiyor. Avrupa'nın en uzun akarsuyu Tuna Nehri'dir derken burada arkadaşlar Tuna Nehri özel bir isimdir. Buradaki nehir de özel olduğu için, Tuna Nehri'ne bağlı bir isim olduğu için nehridir derken hem ne büyük olacak hem de dır dirden sonra kesme işareti olarak ayrılacak. Bir diğer soruya gelelim. Kayıp olduğunda küçücük bir kediydi derken burada da arkadaşlar kayıp olmak. Burada bakın birleşik bir fiil kuruyor. Ve birleşik fiil kurarken de söyleyişte dikkat edin. Sürekli tekrar ederseniz farkına varacaksınız. Ses düşmesi oluyor. Dolayısıyla böyle bir durumda bitişik yazılması gerekir. Kaybolduğunda şeklinde ifade edeceğiz. Derslerine düzenli çalış ki şu sınavı kazanasın. Evet arkadaşlar bakın burada çalış yüklem, dikkat ettiniz mi? Ki'yi bitişik yazmış. Burada ki şu sınav diye bir sıfat tamlaması da oluşturmuyor. O zaman bu bağlaçtır ve ayrı yazılması lazım. Tamam mı? Ki bağlacı ayrı yazılması lazım. Dolayısıyla ki'li birleşik cümledir. Dolayısıyla ki'yi ne yapmamız lazım? Ayrı yazmamız lazım. Dolayısıyla yanlış yapılmış. Karşısında gördüğünüz gibi derslerine düzenli çalış ki şu sınavı kazanasın şeklinde doğrusunu yazalım. Devam edelim arkadaşlar. İkinci sorumuz. Belirtilen metindeki boşluklara, ayraçla belirtilen boşluklara noktalama işaretlerini getirin. Şimdi arkadaşlar noktalama işaretlerini zaten belli. Bunları birinci sınıftan öğreniyoruz. Akışa göre biz ne yapıyoruz? İfade ediyoruz. Şimdi bakın birinci cümlede dikkat ederseniz Naim Efendi'yi vurguluyor, belirtiyor. Naim Efendi ile ilgili oraya noktalı virgül koymamız gerekir. Neden? Çünkü bakın noktalı virgülden sonra ne yapılmış sevgili arkadaşlar?
Virgülle devam edilmiş. Daha sonra titiz, dürüst derken aynı görevli kelimeler. Titizden sonra da virgül. Böyle bir durumda arkadaşlar vurgulanan, özne durumunda olan kelimelerden sonra eğer cümlede virgüller varsa, çokça kullanılmışsa bu gibi durumda noktalı virgülü kullanıyoruz. Daha sonra nokta geliyor. Kişisidir derken. Cümlemiz hem yargı hem anlam bakımından bittiği için nokta koyuyoruz. Eğer öyle olmasaydı virgül veya noktalı virgül koyup bittiği zaman koyacaktık. Evet, zaten sonrasında bakın büyük harfle ne yapılmış? Başlanmış. Devam ediyoruz. Cümle devam ediyor ve geliyor. Servet Bey ise diyor konakta sözü geçsin isteyen virgül, züppe, Avrupa hayranlığı ve Frank taklitçiliği olan biridir. Burada da isteyenden sonra virgül, çünkü özelliklerini söylüyor Servet Bey'in. En sonunda da cümle bittiği için hem anlam hem yargı bakımından noktamızı koyuyoruz. Devam ediyoruz. Bir şiirimiz olacak ve şiiri yorumlayacağız. Şiir yorumuyla ilgili bir sorumuz gelecek. Anlatamıyorum adlı şiir. Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda? Dokunabilir misiniz gözyaşlarıma ellerinizle? Bilmezdim şarkıların bu kadar güzel, kelimelerinse kifayetsiz olduğunu bu derde düşmeden önce. Bir yer var biliyorum. Her şeyi söylemek mümkün. Epeyce yaklaşmışım. Duyuyorum, anlatamıyorum. Evet, diyor ki şiirde anlatılmak istenen duygular nelerdir yazın. Şimdi arkadaşlar bakın kabaca baktığımız zaman duygularını ifade edemeyen, içine kapanık bir ruh görüyoruz değil mi arkadaşlar? Burada kişinin kendini ifade etmekteki çaresizliğini, yalnızlığını, duygularını paylaşabileceği bir dost, kendi duygularını ifade edebileceği bir çıkış yolunun olmadığını ne yapıyor? İfade ediyor. Dolayısıyla bu şekilde bir cümleyle 10 puanımızı alıyoruz. Evet, gene bir şiirimiz var, parça var. 4, 5, 6 ve 7. sorular. Yani 4 sorumuzu bu parçaya göre cevaplayacağız. İsterseniz okuyalım. Ne içindeyim zamanın ne de büsbütün dışında. Yekpare geniş bir anın parçalanmaz akışında. Bir garip rüya rengiyle uyuşmuş gibi her şekil, rüzgarda uçan tüy bile benim kadar hafif değil. Evet. Bu şiirin temasını bize soruyor. Yani şair bu metinde hangi ana duyguyu, temel duyguyu bize veriyor? Zaman kavramı ve insanın kendi varlığını sorgulaması diyebiliriz arkadaşlar tema olarak. Evet, zaman kavramı ve insanın kendi varlığını sorgulaması. Peki şiirde hangi ahenk unsurları var? Arkadaşlar ona bakalım. Biliyorsunuz ahenk unsurları ölçü, kafiye, redif, asonans, aliterasyon, ve benzeri. Değil mi? Bunlar. Şimdi bunlara bakacağız. Arkadaşlar bir defa nazım birimi dörtlüktür. Yani şairimiz şiiri dörderli mısralar halinde yazmış. Öyle değil mi? Bakın mısraları nasıl dizmiş? Dört dört. Nazım biriminin tanımı şu arkadaşlar. Şairin mısraları diziş şekline biz nazım birimi diyoruz kabaca. Dörtlük. Ölçü sekizli hece ölçüsü. Bunu nereden çıkarıyoruz? Arkadaşlar her mısradaki ünlüleri sayıyoruz pratik olarak. Kaç tane? 8. Her mısrada eşitse o zaman sekizli hece ölçüsüyle yazılmıştır diyoruz. Tabii 8 hece ise 7 de olabilir. O zaman 7'li. 14 de olabilir. O zaman 14'lü diyeceğiz. Ahenk unsurları nedir arkadaşlar? Dikkat edin, ses tekrarları var, kafiye var, redif var. Bunlarla ne yapılmış? Sağlanmış. Tema, zaman kavramı ve insanın kendi varlığını sorgulaması şeklinde ifade edilir. Tabii burada şiirde ahengi sağlayan unsurlar derken arkadaşlar aslında temayla nazım birimi bu çerçeveye tam girmez. Fakat soruda bu tabloyu verdiği için onu da ifade edebiliriz. Çünkü tema farklı bir başlıktır ve farklı bir başlıkta incelenir. Nazım birimi şekil özelliğidir. Evet. Zaman zaman böyle farklı kaynaklarda karışık şeyler olabiliyor arkadaşlar. Doğrusunu bilmekte fayda var. Evet, şiirin nazım biçimi nedir? Yani şekil olarak hangi şiir türüne girer? Serbest şiire girer zaten Cumhuriyet dönemi şiirlerimizden. Ve şiirde yer alan edebi sanatları yazınız diyor sorumuz. Arkadaşlar içindeyim dışındayım derken bakın iç dış, tezat, zıt anlamlı kelimeler kullanılmış. Aynı zamanda abartma yani mübalağa sanatı var. Bak rüzgarda uçan tüy bile benim kadar hafif değil. Allah Allah, öyle bir şey olabilir mi? İnsan kadar hafif olamıyormuş. Burada bir tüyün bile kendisinden hafif olamayacağını söyleyerek ne yapıyor? Abartıyor işi. Benzetme sanatı var. Başım diyor sükutu öğüten uçsuz bucaksız değirmen. Başını değirmene benzetiyor. Dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Ve gene bir benzetme sanatı var. İçim muradına ermiş, abasız postsuz bir derviş. İçini postsuz, avasız bir dervişe, yani bir tasavvuf ehline, mutasavvıfa benzetiyor. Bunları da şiirden ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Gene bir şiirimiz var ve iki metin var. Bu iki metin arasında karşılaştırma yapacağız. Biri Lisan adlı şiir, diğeri de Beni Hor Görme Kardeşim. Arkadaşlar şöyle zaten şekil olarak baktığımız zaman dikkat edin. Bakın birisinde serbest bir anlayış var sağ tarafta.
Soldaki lisan ise ölçülü Milli Edebiyat dönemine ait bir şiir. Diğeri ise Cumhuriyet dönemine ait bir şiir. Bakın hemen ilk bakışta bunu ne yapabiliyoruz? Sezebiliyoruz. Dikkatli bir göz iseniz. Evet, şimdi sorumuza bakalım. Şimdi arkadaşlar hemen verilen iki şiiri şekil olarak inceleyelim. Şimdi öncelikle sevgili arkadaşlar nazım birimleri nedir? Dörtlüktür. Evet. Ölçü lisan şiiri yedili hece ölçüsüyle. Neden? Çünkü yedi heceden oluşmuş. Biraz önceki soruda bahsettim. Mısralardaki ünlüleri sayarsak kaç tanesi o kadar da hece vardır. Çünkü Türkçe'de her hecede bir ünlü vardır arkadaşlar. İkincisi ise sekizli hece ölçüsüyle yazılmış. Fakat burada bir farklılık var arkadaşlar. Dikkatinizi çekmiştir. İlk mısra hitapla başladığı için bu konunun dışındadır. Tamam mı? Serbest şiirin özelliğini göstermek adına. Ahenk unsurlarına baktığımız zaman lisanda kafiye, redif, ses tekrarı, aliterasyon, asonans. Gene ikinci şiirimizde de aynı ahenk unsurları mevcut. Tema birincide Türkçenin önemi, dil bilinci anlatılırken ikinci şiirimiz Beni Hor Görme Kardeşim'de insan sevgisi ve eşitlik var. Söz sanatları olarak da birinci şiirimizde başka dil gece bize derken benzetme sanatı. İkinci şiirimizde de sen altınsın ben tunç muyum derken istifham sanatı. İstifham sanatı şu demek arkadaşlar. Şiirde soru sorarak imge yapmak, dikkat çekmek amacıyla soru sorularak okura soru soruluyorsa bu istifham sanatıdır. Burada tabii cevap alma kastı yoktur. Önemli olan bu. Ve sen toksun da ben aç mıyım derken tezat sanatı var. Tok ve aç. Ama ikinci olarak burada da gene bir istifham var. Nefsini öldür ölmeden derken de kişileştirme sanatı yapılmış sevgili arkadaşlar. Evet, böylelikle sevgili arkadaşlar birinci dönem ikinci yazılı sorularımızı tamamlamış bulunuyoruz. Gireceğiniz edebiyat dersi ikinci sınavda hepinize başarılar diliyorum sevgili arkadaşlar. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Arkadaş çevrenizle de paylaşırsanız kanalımızı mutlu olacağım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.
Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.
Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Özellikle TYT, AYT, YKS ve KPSS sınavlarına yönelik ve LGS sınavlarına yönelik sorularımız, videolarımız, ders anlatımlarımız mevcut. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarını esas alıyoruz. Oradaki konuları, oradaki soruları ve oradaki sorulara benzer soruları esas alıyoruz. Ve bu sorular orijinal sorular. Kanalımız eğitim, kültür, sanat alanında öncü bir kanal ve bu kanalımızda üniversite sınavına hazırlanan, LGS sınavına hazırlanan, AYT sınavına hazırlanan ve okullarındaki yazılılara hazırlanan öğrencilerimize yönelik yazılı sınavları ve diğer testlerimizi bulacaksınız. Kanalımızı takip ederseniz çok iyi bir şekilde kendinizi hazırlamış olacaksınız.
Kanalımızda sadece
Yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.